Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Lenovo marka e, şarj cihazı, laptopun şarj cihazı. Şuralardan e, şu an odaklayamadım. Heh. Kablolar şu şekilde kırılmış. Buraya yardımımızda bu şekilde bu sonuçla karşılaştık. Şimdi bunu tamir etmeye çalışacağız. Şuralardan e, ayırmaya çalışacağız. Bakalım başarabileceğiz mi?
Yapacağımız işlem, gördüğünüz gibi kablo burada kopmuş. Ee, buradan kesip adaptörümüzü açıp içerisinden lehimleyeceğiz. Dışarıdan baktığımızda hiçbir işlem yapılmamış gibi görünecek. Şimdi başlayalım.
Şu an köşelerinden tam
Baskı yapıp şey yapacağız. Şu an tam ayarını veremedik.
ayırmaya çalışıyoruz.
İnce ayarını yapıp kırmadan
Kırmadan aralayıp açmak istiyoruz. Presli olduğu için bunlar.
çapraz baskı yapıyoruz. Çekme ve basma basıncını ters çalıştıracağız.
Ya da sonuç olarak kırma basıncı elde edeceğiz.
Ya da kıracağız. İki seçeneğimiz var.
Evet, açıldı. Biraz bir açılma oldu bir tarafında ama
Evet, bir esneme oluştu. Bir kontrol edelim.
biraz aralandığı zaman zaten işimizi
Şuralardan aralandı. Şimdi bir de diğer bölgeye yapalım. Yavaş yavaş en nihayetinde.
diğer çaprazdan yapıyoruz değil mi?
Evet. Diğer, diğer çaprazdan hem de e, adaptörün diğer bölgesine yapıyoruz. Yamulttuk, görüyorsun.
Evet, içerisi oldu.
Aslında tabii bu mengene olsa belki biraz daha kolay olabilir.
Şu an hala tam olarak şey yapamadık ama biraz daha zorlayacağız biz arkadaşlar.
Olacağını düşünüyoruz.
Evet, şöyle mengene
Şimdi köşelerinden çapraz basma ve çekme basıncı uygulayarak gevşettik. Tornavidayla da yavaş yavaş genişleterek açıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle falçata ve benzeri şeylerle uğraşmayın, elinize kaçırırsınız. Gayet sağlıklı bir şekilde.
diğer tarafı açmamız lazım.
Diğer taraftan da biraz şey yapalım. Devam ettirelim. Şu taraftan gelelim istersen Atilla Bey.
Evet.
Çok güzel.
Tek kaldı. Tek köşe kaldı.
Tamam, elimizde hafif hafif kaldıralım. Tamam, çok güzel.
Tamam, çıktı. Şu şekilde
Bundan sonraki işlemimiz lehim. Basit artık ondan sonrası.
parçanı bunu da ayırdık. Şurasını arkadaşlar kesip buraya lehimleyeceğiz.
Lehim yapacağız.
Evet.
Çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. İki ucunu birbirine bağlıyoruz.
Evet. Ben de gömüldüm.
Diğer ucundan da test ediyoruz. Kısa devre olursa kablomuzun çalıştığı anlamına gelir.
Çıktım daha evden.
Evet. Kablo çalışıyor şu anda.
Şu an çalışıyor.
Artık güvenle lehimlememizi yapabiliriz.
Evet, lehimleme işlemine geçiyoruz şimdi. İçini şu an kablo kanalının içini boşalttık.
Evet, şimdi kablomuzu içinden geçireceğiz.
Evet, kablonun ucunu şey yaptık. İçinden geçiriyoruz şu anda.
Tamam, kablomuzu çıkarttık buradan. Artık lehimimizi yapıp
İkiye ayırıp lehim yapma işlemine başlayacağız.
ayırıp lehimimizi yapacağız buradan sonra.
Lehimi söküyoruz. Aldık eski parçayı.
Evet, lehimimizi söktük.
Tamam.
Söktük.
Tel var.
Şimdi siyah olanı. Şimdi ise e, kablonun birbirine değmiyor ama yine de ekstradan
Güvenlik için
güvenlik için yalıtım yapıyoruz. İşçilik temiz olsun diye.
bütün lehimlemeyi yaptık.
Arkadaşlar.
Kablomuzun ucu burada bu şekilde. Ölçü aletimizle e, akım gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Voltaj ölçümü yapıyoruz. Görüldüğü üzere voltaj geliyor.
Aynen.
Ve işlemimiz tamam. Bundan sonra artık kapağımızı kapatıp bitireceğiz.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.